Hiç vurmadan bir maç bitirmeye çalışıyorum. Sadece çalılarda saklanacağım. Evet, deniyoruz. Kazandık ki. Yaptık bakalım, hiç vurmuş muyuz? Ya gözükmedi ya. Neyse, sanırım 0 yazıyordu. Tekrar oynayalım. Bir daha oynayalım. Bir de bana şu arkadaşlar hava atmış gibi olacak da. Bu cadı şey yani cadılar bayramı için gelen kutular çok iyi ya. Bana her kutudan bir tane kostüm, bu ne? Evet, vurmadan geçiyoruz hemen buraya. Oo, Mina var. Mina var. Çok güzel ya. Mina'yı hiç çok seviyorum ben. Hiç sevmiyorum diyecektim ya. Sadece çalılarla ilerlemem lazım bu mücadelede. Hatta şöyle dursam. Turu kazandım. Maç bitti. Evet, kazandık. Aa. Gel. Evet. Siz hiç vurmadığımı gördünüz. Evet, bay bay, bu kadar.